Düşünsene, bebeğin emeklerken yerleri siliyor. İcat mı, çılgınlık mı? Bu bebek, farkında olmadan evi temizliyor. Hem de emekleyerek. Dünyadaki en garip icatlara hoş geldin. Bugün sana bebek mopu tanıtacağım. Evet, yanlış duymadın. Hem bebek, hem mop. 1990'ların sonunda Japonya'da ortaya çıkan bu fikir, bebek zaten yerde emekliyor, neden bu hareketleri ev temizliğine dönüştürmeyelim, düşüncesiyle üretilmiş. Tasarım gayet basit, bebek tulumunun altına mikrofiber mop parçaları dikiliyor. Bebek emekledikçe yerdeki tozları, kırıntıları topluyor. Bu icadın savunucuları diyor ki, hem bebek egzersiz yapıyor, hem de ev tertemiz oluyor. Ama tabii ki eleştiriler de var. Bazı insanlar, bebeği temizlik işçisi gibi kullanmak mı? Bu hiç etik değil, diye tepki gösteriyor. İşin komik tarafı ise, bu tulumların internetten hala satılıyor olması. Üstelik farklı renk seçenekleri bile var. Peki sence bu icat zekice mi, yoksa saçma mı? Yorumlarda yaz, tartışalım. Serinin devamı için takipte kal. Çünkü bir sonraki garip icat, bundan da tuhaf olabilir.